Bugün dünya ülkeleri kendi politikalarını spordaki başarılarına dayandırırken bizim ülkemizde Profesyonel Boks Federasyonu'nun dahi olmayışı bizler için çok düşündürücü bir durumdur. Bu yokluklar karşısında geride kalan 12 yılı aşkın bir zamanı boks sporuna verdim. Ve bu zaman zarfında edindiğim tecrübeler doğrultusunda Türk Profesyonel Boks Birliği bünyesinde benden sonra gelecek olan Türk gençlerine, Türk boksuna yepyeni bir hizmet gayesiyle Türk Profesyonel Boks Birliği bünyesinde sesimizi duyuracağız. Ben Avrupa'ya dansını, müziğini, barını ve eğlencesini görmeye, yaşamaya gelmedim. Ülke olarak Japonya kalkınmasını örnek aldım. Çünkü Japonya 2. Dünya Harbi'nde 1945 yılında Hiroşima'ya atılan atom bombasından sonra dünya teknolojisini ülkesine çekebilmek için dünyanın her tarafına burslu öğrenci göndererek bütün dünyanın tekniğini ülkesine çekti. Ve bugün içerisinde bulunduğu şartlar hepimizce malum. Dünya üzerindeki bu tür olaylar bizler için bir ilham tablosu olmalı. Ve dinimizde bizlere olan en büyük emirlerden biri olan memleketimize, milletimize ve bütün insanlık alemine faydalı olabilecek şekilde çalışmalıyız. Ve yine dinimizin emri olan Müslüman bir Türk milleti olarak her konuda daha üstün olmalıyız. Bu sorumluluk altında çalışırken profesyonel boksörlük döneminde ise amatörlükten daha fazla güçlükle karşılaştım. Çünkü burada yalnız olduğumuzdan dolayı muhatabımız sadece Almanlar değil, bütün Avrupalılardır. Örneğin 1980 yılında Hollanda şampiyonunu nakavtla yendikten sonra bana bir daha Hollanda'da maç verilmez oldu. Ve bunun sebebini bir Hollandalı gazeteci açıkça şu şekilde dile getirdi. Sen menajerler tarafından cezaya çarptırıldın. Çünkü Hollanda şampiyonunu nakavtla yendin. Evet, bana bir daha maç verilmedi. Fakat yine Hollanda'da Hollandalı boksörleri 3 defa Avrupa ve 2 defa Dünya Şampiyonası'na hazırladım. Bizlerin üzerinden gerekli bir şekilde Avrupalı menajerler faydalanıyorlar. Fakat bana şampiyon olacak hakkı vermiyorlar. Yaşadığım başka enteresan bir olay ise 10 Ekim 1983'te Paris'te Fransa şampiyonu Karamanolis ile yaptığım bir karşılaşmada rakibimi 5. roundda kaburgasını kırdığım halde maça devam edemediği için menajerin ring hakemine yaptığı bir işaret üzerine maça devam edemediği için hakemin beni diskalifiye ettiği bir maç neticesinde hiçbir Türk'ün dahi bulunmadığı fakat 4000 Fransız seyircisi karşısında karardan üzgün mücadelemden dolayı gururla ringden indim.
Berlin'e geldikten sonra yaptığım sportmence mücadelemin takdirini ancak oradaki Fransız seyircisine bıraktım. Ve aylar sonra bir Fransız seyircisinden aldığım mektup ne derece haklı olduğumu şu şekilde dile getirmişti. Verilen karardan bizler Fransız seyircisi olarak utanç duyduk. Ama bizler seni yine geleceğin Avrupa şampiyonu gözüyle görüyoruz. Ve benden imzalı resim rica ettiklerini yazıyordu. Bu bahsettiklerim tecrübelerimden veya yaşadıklarımdan sadece birkaçıdır. Buna bütün diğer Avrupa ülkelerinde ve Brezilya, Güney Afrika'da, Johannesburg, Durban'daki tecrübelerimi de eklersem öyle tahmin ediyorum ki Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur sözü karşısında Türk boksörlerine sahip çıkmaktan başka bir şeyler bizlere düşmez. Ve daha tecrübeli büyüklerimizi de bu camia içerisinde birliğe çağırıyorum. Bizler Türk'üz, Müslümanız, uygarız. Her konuda kendi işimizi kendimiz görebiliriz. Çünkü bizler bütün insan haklarına saygılı bir milletiz. Eğer bugüne kadar resmi bir kuruluşumuz yok ise, ki yoktur, bu sadece ihmallıktandır. Yaratmak Yüce Allah'a, yapmak ise insanoğluna mahsustur. Bütün dünya veya genelde Avrupa ülkelerinde olan Profesyonel Boks Federasyonu'nda ülkemize kurulması en büyük temennimizdir. Ülkemizde amatör boksu da daha faal bir duruma getirebilmek ve amatör boksörlerimizi başarısını arttırabilmek için Profesyonel Boks Federasyonu kurulmalıdır. Amatör boksun olduğu bir yerde profesyonel boks bir lise mezunu gencin üniversiteye gitmesine benzetebiliriz. Örneğin amatörlükteki başarılı gençleri profesyonelliğe geçirip Avrupa ve dünya çapında bir başarıya ulaşması mümkündür. Ve şunu da hatırdan hiçbir zaman çıkarmamalıyız. Nasıl ki bir futbolcu veya bir güreşçi apayrı bir kabiliyete sahipse Yüce Allah herkese de boksör olma kabiliyeti vermemiştir. Ve hiçbir zaman hiçbir kimse, hiçbir şahıs bir başkası tarafından hakir görülmemelidir. Çünkü bütün insanları yaratan Allah birdir ve herkese ayrı bir kabiliyet vermiştir. Dileğimiz Berlin'de kurmuş olduğumuz Türk Profesyonel Boks Birliği bütün Türk milletine, insanlık alemine hayırlı olsun.